Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tatile gidiyoruz. Şimdi sizlerle beraber tatil valizini hazırlayacağız. Gelin arkadaşlar, şimdi şöyle terliklerimi göstereyim. Bir burada, bir tanesi de burada. Şöyle.
Tamam.
Bir tanesi de burada. Şöyle. Şimdi şunların içine dökmüştük zaten. Bunları gösterelim. Bir tane şöyle böyle kapalı şey tokamız var. Şöyle hızlı hızlı gösterelim. Bir tane böyle tokamız var. Bazı şunlar mesela arkadaşlar. Şunlar arkadaşıma vereceğim bizde kalmıştı. Şeyler tatile gittiğimizde onlarla gidiyoruz. Arkadaşıma vereceğim bileklikler falan. Şunu da unutmuşuz. Bunlar da benim arkadaşlar. Normal tokalarım falan. Şöyle her renkte olanlar var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle. Lastik tokalar. Sonra böyle renkli lastik tokalı şey kutumuz var böyle. Şu kremlere sonradan geleceğim. Şöyle Nilo'yla lastik bir toka var arkadaşlar. Çıt iki tane lol bebekli bir tokamız da var. Bilekliklerimiz, kolyemiz, normal yine bir tokamız. Şöyle
O lastik tokaları da koyabilirsin şu kalplinin içine aslında.
tamam koyayım. Arkadaşlarım koyuyoruz. Şimdi ben bunu nasıl açacağım? Açamadım. Şöyle şöyle koyalım. Peki. Oh, tamam. Arkadaşlar hızlı hızlı yapalım ki heyecanlanmayın arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar biz ne zaman tatile gittiğimizi sorayım mı? Sürpriz mi olsun? Tamam, sürpriz olsun. Ha, şöyle iki yana şöyle şeyler yapalım.
Tamam. Toka takı kutun hazır mı?
Evet.
Çantan hazır mı?
Evet. Aa, pıs pısımı unuttum arkadaşlar. En sevdiğim pıs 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 pıs. Tabii arkadaşlar gerçek sıkıyor. Ben şimdi sıkmadım. Boş harcamayayım. Orada harcayacağım. Kapanmıyor.
Hadi bakalım.
Kapanmıyor.
Tamam, onu ben kapatırım.
Dur. Şöyle yapalım. Kapat. Neyse böyle açık kalsın. Şimdi kremlere geldik. Burada şampuanımız var. Hatta şimdiden koyalım. Şu ön gözüne koyacağım arkadaşlar. Burada bir tane şampuanımız var. Buraya koyalım.
Hı, ne olur ne olmaz. Yine de aldık.
Evet, ne olur ne olmaz aldık. Şöyle bir tane Şöyle Winx kızlı çantam var. Bir de Winx kızlı şeyim de olmasın yani. Olsun değil mi?
O Hello Kitty'li olmasın.
Anne bu da bak. Neyse arkadaşlar.
Evet. Hello Kitty diye biliyorum ben onu.
Yok anneciğim. Bak Monster.
Monster High mı? Ha, evet. Unutmuşum ben onu.
Ben biliyordum.
Monster High. Winx'li dedin.
Ne?
Karıştırdın galiba.
Yani karıştırdım. Siz beni bilmiyor musunuz arkadaşlar? Karıştırırım. Öyle böyle demeyin yani. Şöyle anne bunu şuraya mı koyacaktım?
Evet. Yo, sığarsa öyle koy. Hem gözlük kutun.
Böyle arkadaşlar.
Bilmiyorum, iki gözlüğünü de mi götüreceksin?
Evet, iki gözümde. Ne olur ne olmaz.
Hı hı. O yandan açılıyor.
Değil. Şöyle mi?
Hı hı.
Tamamdır bazı.
O ne?
Böyle arkadaşlar ihtiyaç kutusu, yardım kutusu.
İlk yardım. Minik ilk yardım.
Evet şöyle normal bir yara bandımız var. Pamuğumuz var. Yuvarlak yara bandımız var.
Tamam, onlar normal ilk yardım.
Şöyle yine yuvarlak.
Minik ilk yardım. Tamam.
Bunlar da böyle. Bak arkadaşlar normallerden daha kalın bunlar yani.
Aynen.
Bu da arkadaşlar neydi bu?
Soğutucu jel olabilir.
Tamam.
Güneş kremidir. Şu da soğutucu jeldir.
Ha, tamam.
Hadi bunları koyalım.
Tamam. Arkadaşlar zaten tatilde ben size göstereyim gene. Şimdi zaten bilmediğiniz için gösteriyorum ben bunu. Tatilde bol bol kullanabiliriz. Aa, anne. Baksana.
Hmm. Evet, unutmuşsun.
Evet. Onu yine şöyle küçük göze koyuyoruz. Dudak jel. Orada dudaklarım kurumasın diye koyuyorum. Aa, bu da ateş ölçer mi? Hayır, evet ateş ölçer de ne olur ne olmaz kullanıyorum. Çok önemli. Bu da arkadaşlar ayağımız burkulunca falan sürüyoruz ki biraz iyi oluyor yani iyileşebiliyor da. Yani bu da güneş kremi arkadaşlar. Normal güneş kremi yanmayalım diye. Arkadaşlar bu da böyle bir krem. <laughs> Neydi adını?
Üzerine oku.
Yeşil mi?
Hı hı.
Tamam.
Sana sultanmış.
<laughs> O markası olabilir mi? Getir bakayım. Nerede yazıyor?
Kantaran ya.
Evet.
Ya. Neyse arkadaşlar bunlar galiba buraya sığmadı. Doktor.
<laughs> Hadi bakalım zorla.
Şimdi arkadaşlar kıyafetlerimize gelelim sonra bunlara. Kıyafetler dürelim de koyalım arkadaşlar. Değil mi?
Aynen.
Şöyle.
Onlar ne?
Mayolarım. Arkadaşlar kıyafet gibi bakmayın valla. Şöyle. Şortum. Havuza giderken.
<laughs>
Arkadaşlar erkek değil. Onun üstü de var.
Şapkayı da kafana geçir bari.
Her şeyim var.
<laughs> Olsun. Hadi tam tatillik oldun. <laughs>
Bir de yanında da valizim. Yanımda da eşyalarım. Ay, hemen sana göstereyim. Arkadaşlar
Evet.
merak ediyor musunuz tatile gitmemize?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar size orada bir sürü bir sürü videolar göndereceğiz değil mi anne?
Hı hı.
Ama bazen arkadaşlar gönderemeyiz. Neden? Belki gönderemeyebiliriz ama arkadaşlarımız için göndereceğiz. Aa bu zaten dürülüymüş ama
Bence mayonu şu ön tarafa koy. Şuraya.
ne taraf?
Mayonla boneni.
O ne?
Mayo, bone ve gözlüğünü.
Gözlüğüm nerede?
O bizim valizde olabilir. Şu normal gözlüğünü koy.
Ha tamam. Tamam. Peki. Hiç önemli değil arkadaşlarım. Ha ilk önce şeylerimi koyayım. Mayolarımı.
İstersen bir koşu getir.
Ne?
Havuz gözlüğünü.
Koşayım getireyim mi?
Hı hı.
Nerede?
Bizim valizin ön gözünde.
Arkadaşlar pembe gözlüğümü kaptım geldim hemen. Şöyle. Şimdi bu da böyle arkadaşlar. Böyle gözlüğüm. Asıl şimdi tatillik oldu. <laughs> Bir şapka takınca olmuyor herhalde arkadaşlar. Gözlük olmazsa olmaz ya. Böyle bir tane böyle var. Ya ben takamadım. Tamamdır. Şunu şöyle koyalım. Bu da arkadaşlar pembe gözlüğüm yine de. Şöyle. Bu aslında küçük bir gözlüğüm. Ama yine de bana oluyor arkadaşlar. Şöyle pembe gözlüğüm var.
O şey havuz gözlüğü anneciğim.
Ha tamam.
Havuzun içine görebilmen için.
Aha, tamam.
O da bana.
Bu ne? Mor renginde. Tamam arkadaşlar, şort bitti. Şimdi böyle bir tane şortum var. Arkadaşlar. Çok tatlı bir elbisem var. Bakar mısınız? Çok tatlış bir elbise.
<laughs> Hala oluyor.
Evet hala. Olmazsa olmazımız. Elbiseci. Bak. Bu da böyle arkadaşlar bir elbise. Bu üç gözlü mü? Evet. Bir şurada var, bir burada var. Bir de en arkada var. Hani elbise etekleri en arkaya mı koysam?
Bilmem en arkasında ne var?
Şöyle gene bir göz var.
Aa. Bu bayağı da gözlü bir çantaymış bu.
Aynen dört gözlü arkadaşlar. Bir önünde var. Üç de arkasında var. Çok güzel. Bunlar da işte böyle şeyler. Ha. Arkadaşlar iç çamaşırlarım. Böyle. Yani onlar da.
Onları arkaya koyabilirsin.
Ha?
Onları arkaya koyabilirsin.
Tamam.
Şortlarını.
Şortlarımı mı? Şortlarım da iç çamaşırlarımı. Bazıları arkadaşlar dürülü. Hani biz şey dolabımdan aldığımız için. Şöyle hadi bunları giyelim böyle.
Hı, onu kot şortunla giyersin.
Ha aynen mavi mavi ikisi de. Onu yemekte giyebilirim. Değil mi? Bu da böyle arkadaşlar. Böyle. Değişiyor uzaktan baktığımızda. Arkadaşlar bakın. Bunun gibi size kalpler yolluyorum.
<laughs> Seni yerim.
O şort aslında bunu da giyebilirim. Bu da mavi çünkü.
Evet, olabilir. <clears throat>
Bu da böyle. Bunun eşi vardı. Aa, o çok şey arkadaşlar. Şort giymiyor.
Onu da yatarken falan giyersin.
Tamam. Çünkü arkadaşlar yatarken uzun kol giymeye karar gerek kalmayacaklar da. Hani şey çünkü. Ne derler ona? Ne derler ya? Tatil orası arkadaşlar.
Sıcak.
Sıcak.
<laughs>
Kış. Şöyle bir tane eteğim var. Etek demişim ya. Şortum var. Etek sanmayın arkadaşlar bunu. Şöyle bir tane.
Üstünde göster.
Aha tamam. Üstünde göstereceğim. Bu da böyle bir tane şeyim. Hop. Hop.
Bakın böyle arkadaşlar. Bunlar da omzu açık. Bunu da işte akşamleyin yemeğe giyerim belki. Bilmiyorum, eğlence falan. Eğlence var mı? Bir tane erik dalı da olmasın arkadaşlar. Şöyle bir tane.
Hep de aynı renk şort koymuşuz. Neyse, olmasa değiştiririz.
Şöyle şortum var. Eteklerimiz var. Olmazsa
Onun üzerine de şu sarı tişörtünü giyebilirsin.
hangisi? Şu çiçekler.
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar benim en sevdiğim tatilde valla ne biliyor musunuz? Havuz. <laughs> Arkadaşlar tatile gittiğimizde bir de üstünde beraber havuz atlıyor. <laughs> Çılgın Ecmel burada işte. Çılgınlık yapar her zaman. <laughs>
Ay ne kadar da güzel duruyor kızım.
Bu da böyle etek arkadaşlar. Bu etek miydi anne, şort muydu?
Etek anneciğim, görmüyor musun?
Ha, tamam.
<laughs> İlk defa giyiyormuş gibi konuşuyorsun Ecmel.
<laughs> Arkadaşlar bakın böyle bir tane cepleri var şöyle.
Tamam hadi onu da dur koy.
Tövbe bu anne durmuyor. Neyse şöyle durdum artık. Bunlar da şöyle dursun. Bu da böyle bir, bu da beyaz etek. Kenarlarında simli simli şeyler var. Bir de böyle şeyler. Kelebek.
Evet, onun üzerine de tişörtün, beyaz tişörtün yıkanacak. Evet, o yıkanacak.
Tamam ben bunu
Şu da olabilir aslında Ecmel. Bak, vırt.
Ah! Anne! Lütfen anneciğim. Lütfen anne ben bunun ikisini tatile giderken giyeyim ya.
Beyaz. Batmaz mı yolculukta bir şeyler falan yerken?
He doğru ya. Neyse onu tatilde giyelim arkadaşlar. Çünkü anne bak benim bir tane de şöyle vardı. Buraları elli boncukluydu böyle beyazdı. Onu neden almadık?
Evet. Evet, o da burada.
Yani onu da alalım. Başka beyazım yok galiba.
Al bakalım.
Arkadaşlar bunu ben çok seviyorum. Bakın böyle. Çok tatlış değil mi ya?
Aynen.
Cidden ben bunu yani dolaptan bulduğumda tatilde her zaman giyerim. Yani öbürlerini giyeceğim. Şaka yapıyorum.
Bu da pembiş mi? Pembiş bir tulumu.
Ecmel'in çok da sevmediği. Ama benim bayıldığım Ecmel'e de çok yakışıyor.
Ben yani seviyorum diyeyim. Sevmiyorum, seviyorum. Yani seviyorum.
Ama rahat değil.
<laughs> Yani. Aa bak anne biz bunu neden aldık? Bunun altında şey var.
Ne var?
Bak uzun kollu, uzun şey.
Ne?
Pantolon.
Tamam olsun. Akşam serinliğinde giyersin işte.
Gecelik. Böyle. Bunu dürmek çok zor. Yani ben anca anca böyle durabiliyorum. Böyle.
Neden pijamalısınız Ecmel Hanım? <laughs>
<laughs> Dün bir yerdeydik arkadaşlar. Orada anneme tutturdum. Şey anne ne olursun eve gittiğimizde bu videoyu çekelim, bu videoyu çekelim demiştim. <laughs> Ama <laughs> yani annem de sabah çekelim diyordu. Ben de anne sabahın köründe çekelim dedim. <laughs> Yanıma arkadaşlar orada şezlong'dan okurum diye iki tane kitap aldım.
Hadi bakalım.
Bir tane kitap aldım bakalım. Yorum
Hadi bunların hepsi çantaya sığacak mı? Yerleştirmeye başla.
yerleştirirken de mi çekeceksin anne? <laughs> İlk önce ama arkadaşlar bunu anne çantaya koyacağız mı? Çantayı.
Yok, onu koymayız.
Ha, bunu da ben sırtımda taşıyorum. Aa, ben sırtımda taşımayacağım. Neden? O zaman uyuyor olabilirim belki. Şunu da kapatalım. Arkadaşlar ben kendi tatil hazırlıklarımı
Bence ikimiz bunları yerleştirdikten sonra videoyu başlatalım tekrardan. Şimdi durduralım.
tatile hazırız. Arkadaşlar her şeyi böyle kitaplarınızı aldık. İki kitaptan böyle bakabilirsiniz. İki kitap aldık. Şöyle iki tane şey aldık. Terlik. Böyle bir de toka kutu aldık arkadaşlar. Valizin içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Hazırladık biz. O zaman tatilde orada görüşürüz. Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.